Neymiş? Diyorlar şimdi. İnternette binlerce takipçim var. Bayağı bir iş sanki. Bayağı bir iş. Ey Müslümanlar! Takipçin olman önemli değil. Takipçin olman önemliyse inanın ki şeytanın binler değil milyonlarca takipçisi var. Avrupa şeytanın takipçisi. Trump, havuç mu kelem mi ne artık? Onun takipçisi. Hristiyanlar öyle, Yahudiler öyle, müşrikler öyle. Şeytanın bir günde milyonlarca takipçisi var. O önemli değil. Sen kimi takip ediyorsun o önemli. Senin kimi takip ettiğin önemli. Ya Rab cümlemizi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi, onun eshab-ı kiramını ve peygamberinin eshab-ı kiramının yolunu takip edenleri takip etmeyi nasip eyle. Amin. Ne güzel buyuruyor bak. Gece gündüz atar nefse kemendi. Saat gece 3'e kadar sen tweetle meşgul ol, mesajla meşgul ol, internetle meşgul ol. Uykun geldi yat aşağıya. Ne teheccüd ne sabah namazı, takipçisi varmış. Geç oğlum oraya ya. Çocuk işi bu. Çocuk işi bu. İnan şeytan ona öyle bir gülüyor ki ah benim kıymetli adamım diyor. Senin gibi zor bulunur. Ama seni iyi yetiştirmişim diyor, biliyor musunuz? İnanın böyle. İnanın böyle. Ey Müslümanlar! Yatması bilinmeli, kalkmak da bilinmeli. Yani yatmasını bilmeyen kalkmasını bilemez. Kalkmasını bilmeyen şeriatı, tarikatı yaşamasını asla bilemez. Erken yatmalı, erken kalkmalı. Mahmud Efendi Hazretleri şöyle buyurlardı. Bir insan geç yatsa, erken kalksa da yine kıymeti yok derdi. Geç yattın saat 12, 2'de kalktın teheccüde, yine kıymeti yok buyuruyor. Yatması bilinmeli, kalkması da bilinmeli. Ehlullah böyleydi. Büyükşehir Efendi ne buyurmuş? Kuddes'in ruhu, bu kitabın yazarı. Yatma vaktim geldiği zaman yatarım, padişah gelse kalkmam. Görüyor musun? Yatma zamanım geldiğinde yatarım, padişah gelse kalkmam. Niye? İşim var. Onları